Evet, herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yine yeni bir gün, yeni bir vlogumuza başlıyoruz. Eyşan Sultan'ı bugün geç götürüyorum. Babası Oğuzhan'ı götürdü okula. Evet, okul yoluna doğru çıkıyoruz. Ondan sonra neler yaparız bilemem. Bakalım bugün neler yapacağız. Evet, vloglarımı biraz böyle yavaşlattığım farkındaysanız böyle dolu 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 vloglar yapamıyorum. Yapacağım inşallah. Şöyle bir tam yerleşeyim. <laughs> Bugün yine kıyafetlerin arasında biraz debelendim. Yani bizde şey var. Devamlı kıyafet ayırma. Çünkü devamlı bir alışveriş olduğu için. Devamlı bir alışveriş olduğu için işte dediğim gibi aldıkça, yenileri aldıkça eskileri ayırıyoruz. Eski de değil. Hani artık giyilmeyecekleri, giymek istemediklerimizi ayırıyoruz. Buradan gidecekmişiz. Eyşan Sultan öyle dedi. Haritayı kurdu. Burası da çok zıplatıyor ama en sevmediğim yol ama olsun. Eyşan dediği için buradan gidiyorum. Bugün yağmurlu bir gün. Bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor. Zaten Avustralya'nın havası böyle. Bilemezsiniz yani. Belki biraz sonra güneş açacak. Biraz sonra değil, 5 dakika sonra. Hadi bakalım Eyşan Sultan'ı okula bırakalım. Ondan sonra da günümüze devam edelim. Eyşan Sultan'ı bıraktık okula. Şu öndeki teyzenin gideceği yok. Ben şuradan şöyle geçivereyim bari. Heh. Çocuklar olunca dikkat etmemiz gerekiyor. Daha da dikkat etmemiz gerekiyor. Yazık. Bir de şey diyeceğim, böyle gelip yorum <laughs> yine bir yorum okudu ama gülmekten geberdik var ya. Gülşen ablamla Yıldız ablam, şimdi ben uyuduğum zaman yorumlarıma bakıyorlar sağ olsunlar. <laughs> Sabah bir kalktım, bir yorumun altına bir sürü yorum gelmiş. Dedim hayırdır, ne oluyor gene, hani ne oluyor? Ondan sonra bir baktım, bu evin kirasını kim ödüyor? Benim evin kirasını kim ödüyormuş? Ne kirası ya, ev benim. Bu ev değil, bu villa, bu malikane, bu evin kirası böyle kolay ödenmez. Bunun için bir araştırma isteyeceğim. Bu kazanç nereden geliyor? Şimdi böyle ama var ya, abuk subuk. Bu benim vatandaşlık görevim. Ben sizi şikayet edeceğim. <laughs> Gülşen abla altına doldurmuş. Yıldız ablam altına doldurmuş. Git demiş kime şikayet ediyorsan et. Ya ne yiyip ne içiyorsunuz siz? Hani ne yiyip ne içiyorsan söyleyin, biz onları yiyip içmeyelim yani. Böyle yan etki yapıyor demek ki. Hani aptallaştırıyor <laughs> demek ki kullandığınız şeyler.
Ya gözünü seveyim, ötede oynayın ya. Ben böyle şey yapmak istemedikçe, hani konuşmak istemedikçe, muhatap <laughs> olmak istemedikçe. Ama kesin şimdi avukata versem kesin o yine biri çıkacak. Tanıdık biri çıkacak. Çünkü hep öyle oluyor. Ondan sonra da ya ben ettim sen etme bilmem ne. Lütfen ya, lütfen. Ya gerçekten şöyle bir okusanız, ben <laughs> yorumu şöyle alıp da şuraya koyabilsem. Koyarım aslında. Duruyorsa bakayım. Ondan önce de bir bayan mı yazmış? Ha, bir bayan o mutfak ne öyle mahzen gibi bilmem ne. Ya sana yapılmış bir mutfak değil. Hani <laughs> senin şahsına yapılmış bir mutfak değil. Ondan sonra bir tanesi de şey yazmış. 5 tane mutfak mı olur bir evde? Görgüsüz gösteriş yapıyor falan. Niye canım? 10 tane de olur. 20 tane de olur. Evin sahibi kaç tane istiyorsa o kadar olur. Sana ne? <laughs> Sana ne? Evet. Gelelim böyle yorumların sahiplerine. Bir tane armut da ne yazmış? Madem bu kadar zenginsin, gerçekten de zenginsin. Bak görünüyor diyor bak. Çok zenginsin görünüyor diyor. Eşin de müteahhit diyor. Zaten biliyorum diyor ben ne kadar kazandıklarını. Bak demek ki kendi de bu meslekte. Bir çekememezlik <laughs> var. Bir şey var belli. Sen diyor bunu niye yapıyorsun diyor. Yapmana gerek yok ki diyor insanlara yardım etmek için diyor. Senin kocanın parası yeter, sen onunla yap diyor. Sen yapma diyor YouTube diyor bana. Oldu. Başka emrin var mı? Onu da not edelim. Sonra onu da yerine getiririz. Ha? Var mı başka emrin canım? Hı? Mal mısın sen ya? <laughs> Sana ne? <laughs> Kız neler var vallahi şöyle <laughs> bazen yorumlarıma göz atsanız neler var. Öksüz yetimler için diyor bu YouTube'u yapmana gerek yok diyor. Kocanın parası onlara da yeter, sana da yeter diyor. Bak kocanın parasını bile biliyor. He? Kuman mısın? <laughs> Benim bilmediğim parayı sen nasıl biliyorsun? He? Ay işte ben böyle konuşunca da Burcu niye böyle konuşuyorsun diyorsunuz. Ama ya hak ediyorlar. Gerçekten çok komik ya. Harbi çok komik yani. Hani ne bileyim. <laughs> Ya ben güzel şeylere imza atıyorum ya. Eşim de güzel şeylere imza atıyor. Ben buna eminim. Ben bunu biliyorum. Ha, biz kendimiz de biliyoruz. Yapıyoruz. Kimse bana sen YouTube yapma dedi diye ben YouTube yapmayacak değilim yani. Keyfiyen yapıyorum zaten. Bunu herkes biliyor. <laughs> Ay pembe kuyruğunu görünce. Pembe kuyruğunu görünce. Pamuk şekeri gibi, pamuk şekeri gibi. Ha, geldik. Hadi geldik. İnelim mi aşağıya? İnelim mi? Azıcık seni yürüteyim. Ondan sonra eve gidelim. Hadi bakalım. Aa, postamız da geldi bu arada. Çamur ya. Her yer çamur ya. Gel. Gel oğlum. Gel.
Hı. Çok çamurlara basmadan bence tarçın. Heh. Postaya ne geldi acaba? Küçük bir şey belli. Patateslerimi soydum, doğradım. 900'lük büyük fırın tepsimi ayarladım. Hazırladım. Köfte yapacağım. Köfte patates kürdanlı hemen dökeceğim. Yani köfteleri arasına koyacağım. Kızartmayacağım bu sefer patatesleri. Çiğden koyacağım. Köfteyi de çiğden koyacağım. Üzerine sos yapacağım soğanlı. Salçalı su. Bu kadar. Hızlıca yapacağım bugün bunu. Süpürmenim çalışıyor. Süpürmenim yine iş başında. Bir kahve yaptım. Kahvemi de içerken şunu halledeyim. Bu arada çamaşır makinem bitmiş, ötüyor. Onları da hemen bir kurutmaya atayım. Büyük tepsiye yapacaktım ama küçük tepsiye yaptım. Buradaki fırını kullanacağım. Altına çünkü başka bir şey daha koyacağım. Büyük tepside biraz az duracaktı. O yüzden yayılsın istemiyorum köfteler falan. Şimdi daha iyi oldu. Değil mi? Hadi bakalım. Üstüne şimdi soğanlı, salçalı, sarımsaklı bir sos yapacağım. Onunla pişireceğim. Biraz da tuz atacağım tabii. Ne yaptım? Tavuklu taze fasulye. Şu ışığımı yakayım da güzel görünsün. Eşim çiçekleri böyle yapmış, sarmaşıklarımı böyle yapmış. Ben de biraz önce ne yaptım biliyor musunuz? Pilav yapacağım. Şehriyelerim yanmasın. Hemen pirincimi bir atayım içine. Attım. Yanmasın şehriyem kız. Pirinçlerimi yıkadım. Biraz önce götürdüm. Onların diplerine döktüm. O saksılarımın diplerine döktüm. Öbür evden de saksılarımı getirdim. O 6 tane siyah saksımı. Şu sarmaşıkların arasına birer tane böyle koyacağım. Birine maydanoz, birine nane, birine yeşil soğan. Anladınız mı? Öyle öyle ekeceğim. Orada güzel duracak. Bir de bu sarmaşıkların arkasına eşim şey yapacak, yaptıracak, ölçüsünü falan aldı. Hani sarmaşıklar kendi dolanabilsin diye. İnşallah yaşarlar da bilmiyorum. Dışarıda da yaşıyormuş bu sarmaşıklar. Öyle dediler, öyle duydum ama bilmiyorum. İnşallah yaşar yani. Hemen pilavımı da yapayım. Bir de yoğurtlu çorba yapacağım. Bugün biraz serin gibi. Pilav, fasulye, yoğurtlu çorba. Yanına tatlı bir şeyler yaparım. Kalbura bastı yapayım mesela. Değil mi? Yani. Evet, pilavım oluyor. Fasulyem oldu gibi. Yoğurtlu çorbamda. Yoğurtlu çorbamda. Hemen hemen hazır. Pirinçler az bir şey daha yumuşasın. Hemen atacağım içine. Hazırladım yoğurdunu, nanesini, yumurtasını, ununu. Bir de mücver yapmayı düşünüyorum. Sebzeleri rendeledim. Yumurtasını kırdım. Tuzunu atacağım. Biraz un, biraz da kabartma tozu. Az bir şey de mücver yapayım. Tamam. Hadi devam ediyorum.
Çorbam pişti. Mücverlerim pişiyor. Çok güzel oluyor. Hadi bakalım. Fasulyem de tamam. Pilavım da tamam. Kalbura bastımın hamurunu yaptım. Fırına attım. Şerbetini hazırlayacağım. Böyle peçete koyuyorum ben. Kızarttıkça yağsını çeksin diye daha iyi oluyor. Bunu da pişireyim. Kızartayım. Ondan sonra da ocağımı temizleyeyim. Hallettim çünkü. Eşim aradı. Dedi ki böyle böyle karavanda kebap yemeye gidelim mi? Eşo ben geriyi bir göreyim mi anneciğim? Hı. Ondan sonra yapılır mı kuzum? Hı, hadi bakalım. Şimdi adresi koyabilirsin anneciğim, hadi. Bazen saçım geliyor kameranın önüne, onu fark etmiyorum. Onun için de kusura bakmayın artık. Evet, devam ediyoruz. Yoldayız. Eşan Sultan arada müzik açıyor bize. Eşan kurudu mu masken? <laughs> Yavrum kötü yakalandı. Direkt mi gideceğiz Eşo? Ya, dönmeyeceğim, direkt gideceğim yani. Tamam. Evet, kurumuş. Hafif kalkmalar başlamış, soyabilirsin bence yavaş yavaş. Daha gidiyor muyuz Eşo? Tamam. Kontrollü geçiş yapalım. Burası mı?
No, that's the mark.
Ha.
Somebody park it.
Önünde yer yok mu ki?
Orada.
Bakalım babangil nerede?
Orada.
Hı. Gel diyor. Eşan oraya park et diyor. Siz gel diyorsunuz. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım yani?
Anahtarımı atayım. Dur.
He?
Anahtarım nerede ver kız? Atacağım. Şu park etin.
Hello.
Park et.
Hemen hanımefendi buyurun. Hello, hoş geldiniz.
<laughs> Ya ne zamandır yapamıyoruz biliyor musun? Onun için dedim yani.
Hemen hemen buyurun. Ne yerseniz hemen hazırlatayım.
Kuzu şiş.
Kuzu şiş, hemen.
He.
Kadir bir kuzu şiş at.
<laughs>
Eş hanım siz ne yersiniz?
O tavuk şiş.
Tavuk şiş.
Eyşan da böyleydi yavrum, ne yapsın? Hadi yemek deyince tık tık.
Geldi.
Vallahi.
Tamam. Hemen sizin yemeklerinizi, orderlerinizi, siparişlerinizi alın.
Ozi. <coughs> Oğlum.
Çekiyorsun.
Çekiyoruz oğlum. Allah çektirmesin ya. Ha? Paşam. <coughs> Ay öksürüyorum ben ya. Oo, Ozi. Ozi.
O ikisi senden.
İkisi mi bana?
Hı?
Niye? Az mı gelir dedi babam. Tamam ben ikisini yiyeyim o zaman. Yalan oğlum, ben daha birini bile yiyemem ya. <laughs> Bunlar benim olamaz. Bir bak annem, hangisi benim? Benim.
Bilmiyorum ki sen ne sipariş verdin?
Kuzu şiş.
Yazmamışız. Ha? Yok sen. Sen tavuk mu istedin?
Kuzu şiş istedim ben. Sen ne istedin?
Ben tavuk al.
Bu da masa. Hadi. <coughs> Ben sanmıyorum bir şey içebilir. Eyşan ayran istiyor. Eyşan'ınkinden bir yudum atarım.
Afiyet olsun. Nasılsın abla? İyisin?
Sağ ol, iyiyim. Teşekkür ederim.
Burası asıl... Yok sandalye değil şey.
Here guys, take a seat.
Gel. Ha, thank you.
Eşya. Kim?
Ha, chips de var. Chips de var Eyşan. Eyşan maskesini soyuyor. Kız var ya, dönercinin önünde maske soyan kız olacaksın ha. He?
Benim yemek hangisi?
Oğlum, oğlumu ben bir alayım.
Eşyancım.
Eyşancığım yemek yiyor. Tarçıncığım. Hı. Et oğlum, et. Tavuğu da yememiş ya. Makarna olsa yer. Pis makarnacı. <laughs> Eti tavuğu yemiyor.
Domates salata oldu ya, çileği ya.
Ha, çilek yiyor, domates salatalık yiyor. Pişmiş eti veriyoruz, yemedi ya. Zibidi.
Bu da
Birthday planning a day before.
yan masanın ikramı mı oluyor?
Yok. Kadir kardeşim ikramı ya.
<laughs> Ay sağ olsun. Neresi burası?
Burası Şişko.
Şişko. Yiyin yiyince şişko olacaksınız.
Oak Park.
Bir de o var.
Oak Park.
Oak Park'ta.
Kadir gel reklamını yapayım, gel gel. Reklamını yapayım, YouTube'a çıkacaksın gel.
<laughs> Kadir abinin yeriymiş Şişko.
Gel abi gel. Şaka yapmıyorum. Kadir Usta diye bak. Bak ne yaptım ben şimdi. Kadir Usta'nın ikramı diye yan masadan değil dedim şeyden.
Aynen aynen çekiyoruz. Şişkodayız. Yiyip yiyip şişko olacağız. <laughs> Ben olmam da siz kendinizi düşünün. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Eşo soyamadın mı daha kızım? Yarısını soymuş, <laughs> yarısı kalmış. Hadi soy, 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 soy.
Gel soyayım mı? Gel ben soyayım mı?
Birden çek böyle. Acıyor mu?
Gel bakalım nasıl oluyormuş.
Eşo. Sen elleme, sen elleme abisi. Soysun. Ha. Hadi. Yes. Çıktı, çıkıyor, çıkıyor, çıktı, çıktı, çıktı. Va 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 va. Kızma oğlum, kızma. Onlar da motor. Evet Eyşan. Eyşan bembeyaz oldu suratın gerçekten ne kadar güzel oldu.
Me next.
Çok güzel oldu. Onları ben yanağında da var. Aynadan yap bence saçını yolmadan.
She's gonna do me next. Değil mi Ayşe?
Siz üşüyerek gidin. Siz üşüyerek gidin ben. Niye çıkartıyorsun? Biri oturmayınca kırılıyor mu? Ha. Siz üşüyerek gidin, ben şeyle gideceğim. Arabayla gideceğim. <laughs> Ay, ay. Kız bu soğukta motorla gidecekler. Kız.
Deme salak gibi.
O bana söyle, koş oğlum al. Hadi. Çok soğuk, hadi çalıştır Allah. Ay çok soğuk. <coughs> Siz önden gidin.
Sizi takip ederiz, siz geçin.
Siz gidin önden. Yolu bilmiyorum.
Yol kesemezsin oğlum. Hadi. Hadi. <laughs> Hadi. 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 Ben Harley'lilere kafa tutmuş kadınım. Ha, gördüğünüz gibi. Hiç. Hiç. <laughs> Allah Allah, yol veriyor bir de. Niye yol verdi adam bize?
Sence?
Bilmem. Harley var diye mi? Allah'ım Allah'ım. Abim de arkama geçmesin ya. Yanımdan geçecek diye tedirgin oluyorum zaten. Gece çekişini merak ediyordum gözlüğün, denemiş oldum yani. Değil mi? İyi oldu. Eşan Sultan. Değişiklik de oldu. Hadi bakalım. Ama biz benzin gene almadık. Ama yarın alırız ya. Şimdi durmayın hiç, olur mu? Nasılsa yarın çıkacağız değil mi eşo? Ha?
I don't know.
Aranoy. Bir şey oldu sandım. Değil mi? Orada kadın bağırıyordu bir de. Allah Allah. Korktum. Meğersem bir şey ister misiniz bu shoplardan diye durmuşlar, duraklamışlar. Ben de kadına bir şey oldu da yardıma koşacaklar diye bekliyorum. Tarçın oğlum. Oğlum. Oğlum oğlum oğlum.
Tarçınım da ağlamaya başladı. Ha? Masken çıkınca bembeyaz oldu. Ne iş o? Ne iş o? Hı? Hı hı. Bugün de böyle bitirelim videoyu. Bugünlük de böyle olsun diyelim. Teşekkür ediyoruz videomuzu izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.